Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. <clears throat> Sallu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefii zunubina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Ol menba-i bağ-ı belagat ve ol andelibi gülzar-ı fesahat Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Muhterem din kardeşlerim, kitabımızda Et-Tarikatül Muhammediye ve Siratül Ahmediye adlı kitabında İmam Birgivi merhum hadis-i şerifleri peygambere, kitaba ve sünnete, Allah'ın kitabına ve Resul'ün sünnetine ittiba etmemizle, onlara uymamızla ilgili hadis-i şerifleri toplamıştı. Biz de ondan nakillerde bulunuyorduk. Efendim, orada kaldığımız yerden devam edelim. Burada hadis-i şeriflerin silsilesi, yani rivayet zinciri, yani peygamberimize varıncaya kadar hangi muhaddis, hangi alim, hangisinden, kimden rivayet ettiğiyle ilgili zinciri burada hep zikretmiyoruz. Allah hepsine rahmet eylesin diye dua ediyoruz. Onlar büyük hizmetler etmişler. Allah razı olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek sözlerini ezberlemişler, bize kadar nakletmişler. Her biri sayamayacağımız kadar vaktimizin darlığı sebebiyle. Onun için onların hepsine birden rahmetler okuyor, arzı hürmet ediyoruz. Hürmetlerimizi sunuyoruz. Onlar bu ümmete çok hayırlı işler yapmışlar. En iyi insanlar. Niye? Çünkü ümmete hayırlar vermişler. Hayrun nas men yenfe'un nas buyurmuş Peygamberimiz. İnsanların iyisi kimdir? Ben iyiyim, ben iyiyim diye bağıran kimseler değil.
Ya insanlara hayırları, faydaları dokunanlar. Bunlarsa <clears throat> en büyük faydayı bize paradan puldan daha kıymetli şeyleri Peygamberimizden duymuşlar, ezberlemişler ve bize kadar da nakletmişler. Allah hepsinden razı olsun. İşte bu kitabı yazan İmam Birgivi de çok çok emekler vermiş bu kitabına. Böyle o kadar şey yapmış ki bir talebesi anlatıyor, talebesinin torunu daha doğrusu, gitmiş diyor dedem ders okumaya Hazretin yanına, fakat birkaç gün böyle çıkamamış evinden. Niye çıkmamış? Çünkü bu kitabı yazmakla meşgulmüş. Sonra bakmış ki diyor dedem alim bir kimse, ilim sahibi, sen demiş diyor bu kitabı böyle bir ilmi tarikte, et-tarikatul Muhammediye demeye layık bir, yani Muhammedi yol, Muhammedi yol nasıl olur? Muhammed Aleyhisselam'ın tabi olduğu, yaşadığı tarz nasıldır? Onu anlatmak üzere yazdığım bir kitap var. Bugün buna bak da, al da, oku. Varsa zor tarafları onları açıkla. Yanlış bir şey olmuşsa, yanlış yazım falan hatası olabilir bu. Onu düzelt demiş. Bu alimlerin sünnetidir. Alimler birbirlerine karşı kendi ben yazdım, ben en iyisini yaptım dememişlerdir alimler. Tamam mı? Dememişlerdir. Böyle bir ucbe kapılırsa, böyle bir kibre kapılırsa Allah Allah çok kötü bir şey olur. Bak aklıma geldi şimdi bir bunlar hatıralar şeyler ki bizim de bize de ders olur. Bilmiyorum kime ders olur, kimin de hiç belli olmuyor. Ben ne bileyim geçenlerde bir Cezayirli bir hoca geldi odaya, fakülteye. Ya dedi ben 6-7 sene evvel bu korona hadiselerinden evvel gelmiş, fakültedeki dekanlık odamda ziyaret etmiş falan. Ben de genç biri baktım ki bir şeyler söylemişim ona, yani şöyle yap böyle yap falan diye. Baktım ben unutmuşum ne söylediğimi tabii. Ne bileyim yani onlar hep gelene gidene söylediğimi hesaplamıyorum ya. Ondan sonra o baktım geldi 6-7 sene sonra bana tekrar ediyor. Bana şöyle dedin, şöyle dedin. Allah Allah. Demek ki o gün o gün ihtiyacı varmış, kafasına kalmış. İyi dedim, Allah razı olsun. Faydalı bir söz söylemişsek güzel, Allah razı olsun. Yani kim ne olacak belli olmuyor. Bu bizim Ali Yakup hocamız vardı. Allah rahmet eylesin Ali Yakup Cenkçiler. Kendisi Arnavut asıllıydı. Arnavut'tan çıkmış gitmiş, o memleketinde okumuş ama ondan sonradan da şeye gitmiş, Mısır'a gitmiş, orada uzun süreler okumuş. Bize İmam Maverdi diye tabi Üveyhoğulları zamanında vezirlik yapmış bir kimsenin bir kitabı vardı. Edebi Dünya ve Din diye meşhur. Onu okuturdu. Orada bir hikaye naklediliyor. O alim. O alim diyor ki ucbun, yani kendini beğenmenin zararları ile ilgili ve kendisine dokunacak zararlarla ilgili kendi başından geçen bir şeyi anlatıyor. Diyor ki yahu bir gün bir kitap yazdım diyor. Bana bir ucup kendini beğenme geldi düşüncesi diyor. Şöyle kitabı koydum diyor oraya. Dedim ki diyor ya işte yani yazılırsa da böyle olur ha. Olursa da böyle olur. Böyle kendi kendime beğenme geldi diyor. Neyse biraz sonra diyor talebelerimle öyle otururken konuşurken bir diyor bedevi yolda efendim gelmiş, aklına bir şey gelmiş, geldi bana bir soru sordu diyor. Ya Allah Allah, soru sordu ama bilemedim ben diyor ya. Bilemedim ben diyor. Böyle başımı eğdim kaldım diyor ondan sonra. Ondan sonra diyor gitmiş benim yanımdan ayrıldı diyor. Bir diyor yani benim talebelerimin zayıflarından daha zayıf bir adama rastlamış. Tanıyorum onu da diyor. Ona sormuş diyor. O cevabını vermiş diyor. <laughs> Bu bedeviye fazla üyeli adabı erkan falan bilmez. Geldi dedi ki diyor yuh sana be. Sen bilemedin bak falan falan sorumun cevabını bildi dedi diyor. Ben diyor başka çare bulamadım. Cevap verecek halim kalmadı diyor. Ondan sonra başımı eğdim kaldım diyor talebelerimin yanında. Ha, ondan sonra aklım başıma geldi. Dedim ki diyor bak biraz evvel sen öyle kibre kapıldın ya, ucup demek kendini beğenme. Aa, kendini beğendin dedin ki böyle bir kitap yazdım be, var mı be? <laughs> Bundan daha iyisi yazılmaz dedin ya, kendi kendine böbürlendin ya. Ha, bu onun cezası işte sana. Bu onun sana cezası. Allah hatırlatıyor, böbürlenme. Bir şey yaptığını. Alimler de böyle. Ben bir şey yaptım, tamam en iyisini ben yaptım havasında olmamışlar. Yazmış, bakmış ki alim bir kimse, bak demiş ya bir şey yanlış anlaşılan, anlaşılmayan bir şey varsa açıkla onu, şerh yaz. Ondan sonra o da Hocazade diye bir alim, bu kitabın Hocazade şerhidir. O yani kısa kısadır ama etrafına yazmış, o medresede oturup yazmış gelenleri. Şurası da işte anlaşılmayabilir. Şu sözü de ilave edelim. Bu alimlerin de şeyidir ha. Yani mesela burada şurada oturur diye Ömer Nasuhi Efendi rahmetlik.
Onun hocası varmış, Elmalılı Hamdi Efendi, Hamdi Yazır. Kitap yazmış, Metalip Mezahip diye. Emin Saraç hocam anlatmıştı bana bunu. Anlatınca yazmış, demiş ki ya bu da talebesiymiş. Ömer Nasuhi Efendi de onun talebesiymiş. Demiş ki bak ben bu kitabı yazdım da sen demiş bir al da bir oku demiş. Yanlışlık falan varsa, noksan varsa, anlaşılmayan yer varsa orayı düzelt demiş veya haber ver düzeltelim. <laughs> Efendim demiş estağfurullah siz hocamsınız ben. Yok yok demiş ya bak. Hoca olmak bu işi yetmez. Her şeyi bilecek değil. Yani hocalar bilmesi lazım, bilmesi lazım da bilmediği de olabilir. Olabilir mi? Olur canım. Vahiy peygamber değil ki vahiy gelsin. Peygamber olsa yanlışı varsa düzeltir, melekle vasıtasıyla düzeltilir. Yani bunu düzelt diye Cenab-ı Hakika öyle bir şey yok. O zaman <clears throat> beşer nasılsa beşerin, insanın sıfatları nasılsa o da öyle olur. Yani hata varsa hata vardır, düzeltir. Şimdi Peygamber Efendimiz de efendim bu kitapta böyle olmuş. Bu bir zat sahabi radıyallahu anh, bir zat Cabir İbni Abdullah diyor ki radıyallahu anh, innehu kâle kâne Resulullah, şöyle söyledi bir gün diyor sahabi ya, Peygamberimizin hallerini Allah rahmet eylesin onlara, sahabiler, onlar çok büyük insanlar. Geldi Peygamberimiz bize bir gün bir hutbe irad etti, bir konuşma yaptı ki çok şiddetli, dikkatli. Hatta İzâ hatabe ihmerrat aynâh diyor. Öyle bir şey oldu ki hani gözleri böyle ne bileyim kızarırdı. Yani o kadar şiddetinden, hiddetinden dikkat kesildiğinin işareti olurmuş o. Ondan sonra ve ala savtuhu, ve sesi böyle yükseltti. Çok yüksek bir sesle, çok dikkatli ve sert bir sesle konuştu. Öyle ki ennehu munziru ceyşin. Sanki bir ordu komutanıdır. Ordu komutanı nasıl bir sert, dikkatli, kesin sözlerle hitap eder de uyarmaya çalışır ya. Öyle bir eda ile diyor Efendimiz Aleyhisselam şey yaptı. Ve iştedde gadabuhu, öfkesi çok şiddetlendi. Keennehu munziru ceyşin ve yekul sabbahakum ve messâkum. Bakın dedi diyor, düşman nasıl sizin başınıza gelecek. Sabah akşam gelecek ha. Yani indi inecek başınıza düşman. Öyle durumda bir ordu ne yapar? Olanca tedbirleriyle, değil mi? Olanca gücüyle toparlanır, toparlanır, bir tedbirler alır, değil mi?
Bu da size yani ve yekul ve bunun ardından Peygamberimiz neyi buyuruyor? Dikkat çekip ardından da buyurdu ki bu'istu ve yekul bu'istu ene ve es-saat kehateyni. Şu iki parmağını diyor, orta parmağıyla biz ona şehadet parmağı diyoruz. Onları böyle birbirlerine yakınlaştırarak ve yakrinu beyne isba'ayhi, evet, es-sebbabeti, buna sövme, bazı yerlerde bu kelimeyi kullanırlar ya, onun için Arapçada da buna sebbabe derler. Sövmede kullanılan parmak manasına. Biz ona ama kelime-i şehadette kullanıyoruz ya. Kelime-i şehadet demişiz. Bir de vusta, orta parmağını yaklaştırarak buyurdu ki diyor Efendimiz, ben ve kıyamet şu kadar yakınız. Bu iki parmak nasıl birbirlerine çok yakınsa benimle kıyametin gelmesi de bu kadar çok yakın yani. Bunlar bu zaman vermemiş Peygamberimiz. Yakın olduğunu, kıyametin ahir zaman peygamberi olduğunu söylemiş ama zaman işte şu sene, bu sene dememiş. Sene belirtmemiş. Kıyametin bizim dinimizden prensiplerinde kıyametin ne zaman kopacağı kesin kes bildirilmemiş. Bir de insanın ecelinin ne zaman geleceği bilinmemiş, söylenmemiş. Söylenmemiş kimse. Ecelimiz ne zaman gelecek bilmiyoruz. İmam Gazali merhum buyuruyor ki bu her ikisi bir, normalde bilmek iyidir değil mi? Bilmek iyidir, bilgi iyidir. Ama bu ikisinin insanlığa bildirilmemesi, bu da insanoğlunun için bir merhamettir. Neden? Bugün deseler ki bana yarın öleceksin, bugün sekte-i kalpten giderim. İnsanoğlu korkuya dayanması zordur. Zordur. Onun için söylenmemiş. Kıyametin de ne zaman kopacağı, şu senede kopacak denmemiş. Ama bazı alametleri söylenmiş Peygamberimiz tarafından. Şunlar sayılmış, malum, siz çoğunu duydunuz. Ama saat saat verilmemiş. Çünkü diyor orada İmam Gazali, buralarda insanlara böyle bildirilseydi dakika, saat, dakika, insanoğlunun hayat durur, hayat durur. O zaman halbuki nizam-ı alemin devam etmesini murad ediyor Cenab-ı Hak. Hayat dursun demiyor. Hayat devam etsin. Biz mesela yakınlarımız oluyor, ölüyor. Allah rahmet eylesin. Hepimize iman nasip eylesin. Değil mi? Geçmişlerimize rahmet eylesin.
Geliyor ecelimiz. Ecel geliyor. Buna bir şey diyemeyiz. Ama mesela yakınlarımızdan ölenler oluyor. Değil mi? Duyuyoruz. İşte hepimizin var. Oluyor. Ondan sonradan da üzülüyoruz filan. Hiç dünya yıkıldı gibi geliyor. Ama belki birkaç gün sonra unutmuş gibi oluyoruz. Unutuyoruz. Unutmuyoruz aslında ama geçiyor işte. Acısı geçiyor belki, hafifliyor belki. Niye böyle? Çünkü hayatımızı devam ettirmemiz lazım. Aksi halde hayatı durdurmamız lazım. Durduramıyoruz. Durdurulmaz. Hayatın durmaması lazım. Devam ediyor. Allah hepimize Peygamberimizin tembihlerine göre hareket etmeyi nasip eylesin de. Çünkü önemli olan arkadaşlar, aziz kardeşlerim, şu dünya fani. Bak bu dünya, bu camileri yaptıranlar, bu İstanbul şehrini almış, büyük büyük nimetlere ermiş Fatih Sultan Hazretleri, Peygamber Efendimizin müjdesine kavuşmuş. O şehri alan komutan ne güzel komutan, onu alan asker ne güzel askerdir diye övgüsüne mazhar olmuş. Değil mi? Onun işte cemaati olan, onun ordusunda asker olanlar da Allah rahmet eylesin. Birçokları İstanbul'un orasında, burasında, köşesinde camiler yaptırmışlar. Hakikaten hayırlı malları varmış ki, Allah onlara hayırlı da mal vermiş ki 500 senedir hayırları devam ediyor. Bizim mesela işte Hırka Şerif'in yanında Akseki Mescidi öyle bir mescittir. O zaman o senede yapılmış. Onun altındaki işte Akşemseddin Hazretleri o da yakın. Başkaları da var her bir nokta. Onlara oraya levhalar da koymuşlar. Bu zat bunu yaptıran ni'mel ceyştendir. Hadis-i şerifte geçiyor ya. فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ diye. O İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutandır. Onun askeri, onun ordusu ne güzel ordudur diye övmüş ya. Orada geçen ni'meden hareketle ni'mel ceyş diye yazmışlardır. Bu zat işte bu caminin banisi ni'mel ceyştendir diye. Böyle büyük lütuflara mazhar olmuşlar az kardeşler, aziz kardeşlerim. Malın da hayırlısını istemek lazım. Değil mi? Çok insanların çok malları vardır falan filan ama ne bileyim belki 5 kuruş hayır olmamıştır. Olmamıştır. Ondan sonra çocuklar ne istersek Allah'tan hayırlı olanı isteyelim. İşte diyorum ki bazen o camileri görünce bu zatlar diyorum ne hayırlı mala sahip olmuşlar ya. Ne hayırlı malları varmış. 500 senedir içinde ibadet ediliyor. Ne olur ibadet olunca? Onda namaz kılan her insan ne kadar sevap alıyorsa O kadarı aynen ona da yazılıyor. Bizim sevabımız yazılıyor mesela inşallah. Değil mi? Bu zatın hesabına da yapılıyor, bu camiyi yaptırmış Fatih'in, değil mi? Evet. Bizim sevabımızdan bir şey eksiliyor mu? Yok. Bizim sevaplarımızdan eksilmeden bize yazıldığı gibi aynı ona da yazılıyor. Ne büyük nimet değil mi? Şimdi insanların çok malı, mülkü oluyor. Malım var mı? Ne yapayım kardeşim, malım varsa var. Vaktiyle ben bir varlıklı bir insana, Allah selamet versin, o hala hayatta. Tabii ben ismini söyleyecek değilim. Belki o kendisi de unutmuş da olabilir. Bir muhtaç birini söylediler bana. Dedim ki ben de işte haber verdim, ona biraz yardım edebilir miyiz filan diye. Hakikaten çıkardı, yardım etti. Ama sonra şöyle bir söz söyledi. Kardeşim dedi, bunu Allah bana verdi dedi, bu malı. Eğer bu malı dedi Allah yolunda kullanabilirsem ne ala. Kullanamazsam dedi, bunu Allah yolunda vermeyeceksem ne yapayım ya, bu malın mülkün ne faydası var dedi bana. Çok güzel bir ibretlik söz söyledi doğrusu. Çok da benim de hoşuma gitti. Belki bu söylediğim 40 sene evvel. Tamam, 40 sene evvel. Söz hoş olduğu için herhalde aklımda kalmış bende. Öyle. Efendim, demek ki Peygamberimiz kıyametle benim yakınım, vaktim böyle çok yakındır buyurmuş. Çok yakındır buyurmuş. Evet. Onun için bizim işlerimiz dağınık olmadan biz Allah'ımıza kendimizi, herkes ecelimiz gelmeden kendimize iyi işlerimizi düzene koyalım. Peygamberimiz mesela geçen bugündü galiba bir dua kitabında rastladım. Hoşuma gitti, size de nakledeyim onu madem şimdi aklıma geldi. Diyor ki Allahümme inni auzu bike minel fakri. Fakirlikten, yoksulluktan, muhtaç olmaktan başkalarına sana sığınırım ya Rabbi. Ve teşettütil emri. İşlerimin darmadağınık olmasından, işleri toparlayamıyorum. Hangini önce yapacağım, hangini sonra yapacağım. Ya o işler karma karışık olduysa, işte bundan da Allah'a sığınıyor. Allahümme inni e'udhu bike minel fakri ve teşettütil emri ve min şerri ma yahdusu fil leyli ve nehar. Bir de gece ve gündüzde hadiseler oluyor, değil mi? Hadiseler oluyor, başımıza geliyor. Bunların şerlerinden ya Rabbi, kötülerinden sana sığınıyorum ya Rabbi diyecek. Bunları aziz kardeşlerim aklıma geldi söylüyorum. Herkes bu duanı, Arapçasını Bilmese bile Türkçesinden bu manaları söylüyorum. Herkes söyleyebilir. Her zaman söyleyebilir. Zamanı, zemini yoktur. Yani abdestli ol olma böyle diyebiliriz. Allahümme inni euzubike minel fakri ve teşettütil emri ve min şerri ma yahdusu fil leyli ven nehar. Allahümme ec'alni minel utaqai ve tulaqaike min utaqaike ve tulaqaike minen nar. Ya devamında da Ya Rabbi, Ya Rabbi beni utaka azat ettiklerinden, cehennemden azat ettiklerinden, kurtardıklarından eyle Ya Rabbi. Ondan sonra ve tulakaike minen nar, cehennemden serbest bıraktıklarından eyle Ya Rabbi diyor. Tamam, biz de hepimiz de böyle duaları edebiliriz. Kadın olsun, erkek olsun, ne, zengin olsun, fakir olsun, okumuş, okumamış hiç fark etmez. Her Müslümanın böyle dua etmesi. Bu yani dualardan biri, illa da bunu öyleyeceksiniz demiyorum ama bu güzel, hoşuma gitti yani geçen duayı okurken hoşuma gitti. Size de aktarayım dedim. Evet, Allah Teala bu dualarımızı kabul eylesin. Allah kimseye muhtaç etmesin. Düşmanların şerrinden korusun. İşlerimizin allak bullak olmasından korusun. O kolay değil yani onlardan kurtulmak. Bak Müslümanların işi allak bullak oldu şu Filistin'de de. Ne yapacağımızı şaşırdık. Bütün Müslüman var. Şu kadar 1,5 milyar, 2 milyar Müslüman var. Ama kimseden bir ses çıkamıyor. Öyle bir perişan duruma gelmişiz. Bu böyledir ama durup dururken gelinmedi. Düşman çok iyi uğraştı. Çok iyi plan yaptı. Bizi aldatmak, bizi dağıtmak, bizi kendi emrine almak için var gücüyle çalıştı. Gece gündüz çalıştı. Nice toplantılar yaptılar. Nice tedbirler aldılar. Nice paralar harcadılar. Tabii öyle. Bu oturduğu yerde olmuyor. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Hiçbir insana ancak Allah çalıştığı kadar verir. Ne çalışıyorsa onu verir. Allah bize de bir toplanma nasip eylesin, uyanma nasip eylesin. Bu şerlerden bizi kurtarsın. Şimdi o peygamberimizin şu hadislerini bitireyim, az kaldı. Emma ba'du diyor peygamberimiz. Bilin ki Allah'ın fe inne hayral hadis, sözlerin en iyisi Kitabullah. Allah'ın kitabıdır, yani Kur'an-ı Kerim'i iyi dinleyin. Kur'an-ı Kerim'i öğrenin, okuyun, manasını anlamaya çalışın, dinleyin. Öğrenin. Ve hayral hediye hedi Muhammed. Herkes der ki benim sözüm doğru. Ben iyi yolu gösteriyorum. Demek boş ver. Onu boş ver.
Muhammed Aleyhisselam'ın gösterdiği hidayet yolu var ya, Muhammed Aleyhisselam'ın gösterdiği yol en doğru yoldur. En iyi yol, en iyi söz Allah'ın sözüdür. En iyi yol Peygamberimizin gösterdiği yoldur. Bunları bileceğiz. Ne demek? Ona göre hareket edeceğiz. İşlerimize bakacağız. Biz Peygamberimizin yolunda mıyız, değil miyiz? Ve şerrel umuri muhtesatuhâ. İşlerin de en kötüleri sonradan olanlar. Hangi işler? Bu din işleri. Dinde Peygamberimizin ortaya koyduğu, emrettiği, sahabilerin yaptıkları durumlar en iyileri. Onlara zıt hareket eder. Sonradan kendi herkes kafada, her kafadan bir ses çıkıyor. Allah benim dediğim doğru diyor, yorumlar yapıyor. Bırakın onları. Peygamberimizin sözlerine iyi dinleyin. Peygamberimizin sözlerini Allah rahmet eylesin. Alimlerimiz bize kadar getirmişler. Allah hepsinden razı olsun. Ve kulle muhtesin, sonradan olan hepsi de, yani sonradan olan dediğim dinle alakalı. Yoksa mesela şunu şey yapmışız, öyle değil mi? Yapılmış, daha kullanışlı oluyor diye. Bu değil. Dinle alakalı. Mesela adam işte namazı şöyle kılacaksın. Böyle adam diyor ki ben namazı 3 vakit kılacağım. Yahu la havle ve la kuvvete. Kardeşim yap, olur mu? Peygamberimiz yok namaz böyle kılınır. Namaz şöyle. Ya kardeşim Peygamberimiz buyuruyor ki sallu kema ra'eytumuni usalli. Siz beni namaz kılarken nasıl gördüyseniz, nasıl namaz kılıyorum öyle kılın. Hem bunlar var. Ve kulle muhtesin bid'a, her sonradan olan bid'attir. Yani dinde temeli olmayan şeylerdir. Ve kulle bid'atin dalale, her bid'at de dalalettir, sapıklıktır. Tamam mı? Aziz kardeşlerim, onun için bunlara dikkat edelim. Ben de burada söz bir başka hadis-i şerife geçiyor, orada kalsın ki şey yapmayalım, söz başı olsun. Ezan da başladı. Allah hepimize sağlık, afiyet versin. Aziz kardeşlerim, benim şey vardı geçen bir söylemişti. Biz bazı şeyleri dedi namazla ilgili filan şey etmiyorsunuz dedi. Namazlarda yahu kardeşim hepsini her anda söylenemiyor dedim. Hepsi. Ama akla geldikçe söyleyeyim. Geçen mesela gördüm. Namazda secdeye varınca şu iki kolları, şu kolları yere koyuyor bazı arkadaşlar. İyice. Halbuki öyle değil. Kaldıracak. Şu yanları da, koltuklar da şöyle kendi vücudumuzdan biraz uzak tutacağız. Tamam mı? Ellerimizi böyle kıbleye karşı tutacağız. Efendim hem yere dayamayacağız dirseklerimizi hem de şey. Bunu bilelim. Ondan sonra bu bir aklıma geldi şimdi. Bir de bazıları gençleri falan görüyorum özellikle. Gençler derken sakın ha gençleri seviyoruz da. Ama bilmediğinden veya bu yaşlı insanlar da öyle yapıyor mesela. Bilmem Arapların bazı mezhepleri farklı mı nedir? Mesela ayakları Tahiyyata oturduğumuz zaman sağ ayak böyle dikilir parmakları. Eğer ayağında zarar şey varsa ağrı mağrı ona karışmam. Öbürü yatırılır, onun üzerine oturulur. Böyledir usul. Usulden söylemiş oldum. Böyle bir kaçını söylemiş oldum. Allah cümlemize hakkı hak olarak görüp ona tabi olmayı, batılı batıl olarak görüp ondan kaçınmayı nasip eylesin. Allah bu camiyi yaptıran, devam ettiren Fatih Sultan Hazretlerine ve civarında yatan hocalarımıza hepsine rahmet eylesin, cümle ehli imana, cümle sizin de geçmişlerimize, şu musalladan bulunan mümin kardeşlerimizin ruhları için, kâfe-i ehli iman ervahı için El Fatihate ma'as salavat.